Merhaba, iyi günler. Yeni bir Transatlantik'te karşınızdayız. Ee, Gönül Tol bu hafta yok. Ömer Taşpınar'la beraber yapacağız. Ömer merhaba.
Merhaba Ruşen, selamlar.
Adımız Transatlantik ama e, şey, yaklaştık. Arada şey kalmadı, okyanus kalmadı. E, bir müddet e, İtalya'da olacaksınız. Öyle gözüküyor, değil mi? Bir müddet İtalya'dan yapacağız Transatlantik.
Evet, evet, Bologna'da olacağız. İtalya'da Bologna şehrinde.
Bologna'dan, evet. Ömer, e, hemen şeyle girelim. Şu anda süren, e, Rusya'da süren bir görüşme var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, Putin'le görüşmesi, e, Rusya'dan yapılan açıklamada öngörülenden daha uzun sürme ihtimalinin yüksek olduğu da belirtildi. E, çok kritik bir görüşme olacağı söyleniyor. Halbuki iki lider sık sık değişik meselelerle bir araya gelmişlerdi. Bunu kritik yapan ne sence? Yoksa kritik değil mi?
Şimdi bu görüşme kritik bir görüşme gerçekten. Zira Türkiye'nin Suriye politikasında bir Amerika'nın verdiği karar nedeniyle dönüm noktasındayız. Özellikle herkesin kendine göre yorumladığı bir bir bölge kurmak, kurulması gerekecek. Yani Suriye'nin kuzeyinde Türkiye kendisi yirmi kilometrelik veya yirmi millik bir koridor, bir safe zone denen bir bölge kurma niyetinde. Fakat herkes bu bölgeden, bu safe zone'dan kendine göre bir anlam çıkarıyor. Ve benim tahmin ettiğim Putin'le Erdoğan arasındaki görüşmede Putin, Türkiye'nin Suriye'ye yeni bir askeri güçle girmesini ve burada böyle bir koridor kurmasını Suriye'nin kendi egemenlik haklarını bir ihlal olarak görecek. Zaten kanımca Putin, Türkiye'nin gerek Afrin'de olsun gerek İdlib'de olsun çok başarılı olmadığını düşünüyor ve zaman içinde buralardan, özellikle Afrin'den çıkması gerektiğini düşünüyor. Yani tahmin ediyor, tahmin ettiğim üzere benim Putin, Ankara'nın, Erdoğan'ın artık Şam'la konuşması gerektiğini anlatacak. Bu konuda ikna etmeye çalışacak Erdoğan'ı. Yani Şam'la, Başar Esad rejimiyle Türkiye'nin barışmasının vakti geldiğini, Amerika'nın bölgeden çekildikten sonra orada Kürtlerin de Şam'la oturup bir şekilde anlaşması gerektiğini ve Şam'ın Suriye'nin toprak egemenliğini tekrar kurması gerektiğini söyleyecek.
Peki sence e, bir, iki soru soracağım. E, Türkiye artık Şam'la sence, Ömer olarak soruyorum, bu ilişkiyi kurmalı mı? Hatta daha önceden mi kurmalıydı? İkincisi de e, Erdoğan bunu e, kabul edebilir mi? Bu teklifi ya da dayatma bir anlamda.
Şimdi Türkiye'nin aslında kafasında kurmak istediği senaryo ve plan Şam'la görüşmeden bir şekilde Amerika'yı arkasına alarak burada böyle bir koridor oluşturmak ve koridorun kesinlikle P Y D güçlerinden arındırılması. Fakat bu gerçekçi gözükmüyor. Türkiye'nin böyle bir adım atması Rusya'ya rağmen, Suriye'ye rağmen, Birleşmiş Milletler'e rağmen ve Amerika'nın zaten çekildiği bir durumda ne askeri ne de siyasi olarak gerçekçi gelmiyor bana. Türkiye eninde sonunda bence Şam'la masaya oturacak. Özellikle Kürtlerin zaten Şam'la masaya oturması gibi bir durum söz konusu. Kürtler de belirli pazarlıklar yapıyorlar Şam'la. Türkiye'de bence zaten istihbarat seviyesinde, yani bana göre zaten tahmin ediyorum Türkiye'nin Şam'la diyaloğu zaten istihbarat seviyesinde devam ediyordu. Fakat bunun siyasi diyaloğa getirilmesi konusunda belirli şartları olacaktır Beşar Esad'ın. Çünkü şunu unutmayalım, sonuçta Esad bu savaşı kazandı. İran sayesinde, Suriye ve Rusya sayesinde kazandı ama İdlib hariç ve, ve küçük bir bölge IŞİD'in kontrolünde, son derece sınırlı bir bölge hariç toprak egemenliğini Beşar Esad tekrar oluşturdu. Türkiye'nin masaya gelmesi durumunda Beşar Esad İdlib'den Türkiye'nin çekilmesini, İdlib'in de İdlib'deki muhalif güçlerin de bir şekilde silah bırakmasını ve Türkiye'nin Afrin'den çıkmasını isteyecektir. Bunun karşılığında da Türkiye, Kürtlere herhangi bir otonomi, herhangi bir orada federatif yapı verilmemesini isteyecektir. Bu tür bir anlaşma önümüzdeki aylarda doğabilir. Fakat bu tabii Türkiye'nin şu anda kabul etmeyeceği bir şey. Zamanla kabul edecek bunu.
Peki Ömer, Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'deki pozisyonu kafalar karıştı, hızla çıkmaktan adım adım çıkmaya vesaireye ve Tom Bo- John Bolton'un Türkiye ziyareti geçen hafta konuştuk, bir nevi fiyaskoyla sonuçlandı. Ardından Amerikan Senatosu'nun önemli isimlerinden Cumhuriyetçi Graham geldi, Senatör Graham ve Bolton'un görüşemediği Cumhurbaşkanı'yla da görüştü hatta. Daha üst düzey temaslar yaptı. Graham e, biliyoruz ki Trump'a çok yakın bir isim. Onunla görüşebilen, sürekli görüşebilen bir isim. Ne diyorsun? Graham e, ziyaretinin anlamı Bolton ziyaretinden daha mı önemli?
Aslında değil. Çünkü e, Bolton Beyaz Saray ve Trump için konuşan birisi. Lindsey Graham ise sonuçta Senato e, içinde gücü olan e, ve Trump'ın resmi olarak bir danışmanı bile değil. Tek özelliği Trump'a olan yakınlığı ve Trump üzerinde etkisi olması. Kendisine bu tür bir randevunun verilmesi ve Türkiye'ye sık sık gelip Erdoğan'la sık sık görüşebilen birisi. Kendisine bu tür bir randevunun verilmesi etkili bir senatör olmasından ve Türkiye'nin senatoyu ciddiye almasından, Amerikan Kongresi'ni ciddiye almasından kaynaklanıyor. Lindsey Graham'ın de verdiği mesajlar genelde Türkiye'nin hoşuna gidebilecek şekilde mesajlar. P Y D'nin silahlandırılmasının aslında yanlış olduğu, Türkiye'nin terörizmle mücadele konusundaki hassasiyetinin ciddiye alınması gerektiği yönündeki açıklamaları Bolton'a göre daha diplomatik açıklamalar. Lindsey Graham diplomasi işini ve siyaseti bir danışmandan, ulusal güvenlik danışmanından Bolton gibi çok daha iyi yapıyor. Fakat nihayetinde bir anlaşmaya varılsa bile Lindsey Graham'le, Lindsey Graham'ın bir gücü yok. Dolayısıyla iş gene Beyaz Saray'da Trump'la yapılan görüşmelerde bitiyor. Trump'ın da zaten ortaya attığı bir fikir de bu. yirmi millik koridor fikri. Hala o konuda tam netleşmemiş bir tartışma yaşanıyor Amerika'da. Ve bu, bu tartışma da bence demin konuştuğumuz üzere herkesin istediği yöne çekebileceği bir tartışma. O, o koridordan herkes istediğini anlıyor. Fakat Graham'ın mesajları Türkiye'nin hoşuna gidebilecek mesajlar, etkisi olmayacaktır diye düşünüyorum.
Peki Ömer, bir diğer mesajcı Brett McGurk biliyorsun. Brett McGurk uzun bir süre IŞİD'e karşı mücadelenin koordinasyonu, uluslararası ko- koalisyonun koordinatörlüğünü yaptı ve Ankara'nın hiç sevmediği bir diplomattı. Onun Suriye'de P Y D Y P G'nin güçlenmesine ve A B D ile bir nevi stratejik müttefik olmasında imzası olan kişi olarak gördüler. Öyle gördüler ve gösterdiler. Erkenden kendini ayırdı, görevini bıraktı ve şimdi bir, yanılmıyorsam bir düşünce kuruluşunda çalışıyor ve yazılar yazıyor, röportajlar veriyor ve bu yazılarda ve röportajlarda ciddi bir şekilde Ankara'yı da eleştiriyor, değil mi?
Kesinlikle. McGurk aslında Türkiye'de biraz haksızca da eleştirilen bir isim. Çünkü nihayetinde Obama yönetiminin Suriye politikasını McGurk oluşturmadı. Obama yönetimi ve başta Obama olmak üzere onun uh, ulusal güvenlik danışmanı uh, Condoleezza Rice, onun Orta Doğu danışmanları ve Obama kendisi Suriye
Kondoli yanlış söyledim. Ne? Susan Ulusal Güvenlik Danışmanı Obama'nın.
Susan, evet, Susan Rice'tı.
Ben, ben ne dedim?
Condoleezza dedin. <laughs>
Ha pardon, evet, evet. İki Rice arasında karıştırdım. Susan Rice ve bu isimler politikayı belirledi. McGurk, McGurk sonuçta diplomasiden yetişme, bölgeyi iyi bilen bir diplomat ve Amerikan askerleriyle de uyum içinde çalışıyordu. Yani temelde Amerika'nın Kürtlerle ortaklığını şöyle değerlendirmek gerekiyor. Bu mecburiyetten gelmiş bir ortaklık. Yani IŞİD'e karşı sahada en etkili gücün Kürt güçleri olduğunu düşündüler. Arap güçleri, Arap muhalif güçler, özellikle cihatçı güçlerin, IŞİD'e, El-Kaide'ye yakın güçlerin veya İslamcı güçlerin, Selefi güçlerin IŞİD'le herhangi bir sorunları fazla yoktu. Kürtlerin IŞİD'le ciddi bir meseleleri vardı. Amerika'da o nedenle Kürtlere dayandı burada. Dolayısıyla McGurk'ü suçlamak hata IŞİD'le mücadelede veya Kürtlerin stratejik ortaklığında Amerika'yla. McGurk söylediğin gibi hemen istifa etti. Yani o hafta istifa etti. Zira McGurk'ün verdiği bütün mesajlar Amerika'nın Kürtlerle ilişkisinin devam edeceği ve bir şekilde IŞİD'in henüz bitmediği yönündeydi. Şunu anlaması gerekiyor Türkiye'deki e, kamuoyunun. Amerika'daki tartışma Kürtlerin özgürlüğü tartışması, Suriye'deki Kürtlerle ilgili bir tartışma değil. Amerika'daki tartışma IŞİD'le başlıyor ve IŞİD'le bitiyor. Birazcık da İran boyutu var. Ama asıl mesele Amerika'nın gözünde IŞİD'le kim mücadele edecek? McGurk'ün yazısında da şunu çok açıkça söylüyor. IŞİD'le mücadele konusunda Türkiye'ye fazla güvenmeyin. Yani Türkiye'nin tehdit algılamasında her zaman için P Y D, Kürt e, oluşumlar ve Kürt milliyetçiliği genelde P K K üzerinden giden her zaman için IŞİD'den çok daha büyük bir tehdit olacaktır diyor. Dolayısıyla Türkiye'nin e, askeri gücü e, ve Türkiye'nin siyasi iradesi IŞİD'le mücadele etme konusunda e, bize bir stratejik ortaklık sağlamaz diyor. Yazısında Washington Post'ta bunu açıkça söylüyor ve Trump yönetimini çok sert bir şekilde eleştiriyor. Bana göre etkili bir isim çünkü Amerika'da şu anda bütün uzmanlar ve genelde bana göre Pentagon dahil, Dışişleri Bakanlığı da dahil olmak üzere bürokrasi Trump'ın hata yaptığını düşünüyor. Bu kadar çabuk çıkarak Suriye'den, henüz IŞİD yok edilmemişken, Kürtler orada ciddi bir mücadele verirken böylesine apar topar çıkmanın hiçbir anlamı olmadığını düşünüyorlar.
O yüzden ciddiye alınması gereken bir isim. Zira sadece McGurk'e tekabül etmiyor. Amerika'daki bana göre establishment dediğimiz bürokrasi, think tankler, basın ve hatta kongredeki önemli isimleri, Lindsey Graham dahil, onların düşünme biçimini yansıtan bir bakış açısı var McGurk'ün.
Ömer, e, son olarak siz her ne kadar kaçtınız, kurtuldunuz ama e, orada süren bir shutdown var. Hükümetin yürümemesi, maaşların ödenenmemesi falan ve biteceğe de benzemiyor. Bu gerçekten orada bir takım kamu e, sektörünü çok ciddi bir şekilde etkileyen bir olay mı? Nasıl yürüyor işler?
Etkilememesine imkan yok Ruşen. Yüzde yirmisi şu anda Amerikan bürokrasisinin maaş alamıyor durumda. Yani yüzde yirmisi bu insanların ya işlerine gitmiyorlar eğer a, emniyetle ilgili a, çok ciddi a, bunların a, yani orada olmaları daimi gerekmiyorsa a, işlerine gitmek durumunda da değiller ama maaş alamıyorlar. Yüzde yirmisinin bürokrasinin özellikle İçişleri Bakanlığı, a, sınır güvenliği a, a, gibi konularda a, çok kritik görevlerde olan insanlar a, şu anda yaşanan Kongre ile Beyaz Saray arasındaki didişme, kutuplaşma nedeniyle maaşını alamayan ciddi bir bürokrasi var ve Amerikan devleti de bir nevi bütün dünyaya rezil olmuş durumda, paralize olmuş durumda. Bu Amerikan tarihinde en uzun devam eden shutdownlardan, kapanışlardan bir tanesi.
Peki onu teknik olarak baktığımız zaman Amerikan devletinin parası yok değil herhalde.
Niye bu devam ediyor? Bu
Para var da parayı vermiyor, değil mi?
Şimdi bu bütünüyle bir bütçe anlaşmazlığı üzerinden kuruluyor. Para tabii ki var. Yani Amerika dünyanın sonuçta en e, zengin ülkelerinden biri ve bütçesi de var. Fakat dediğim gibi Kongre ile Beyaz Saray arasında sınır güvenliği konusunda bir bütçe anlaşmazlığı var. Trump beş milyar dolardan fazla e, parayı sınıra bir duvar yapılması için istiyor. Demokratlar da şu anda Temsilciler Meclisi'nde çoğunlukta hayır biz bu parayı vermeyeceğiz, sınır güvenliğini duvar dışında metodlarla sağlayabiliriz diyorlar. Şimdi Trump dolayısıyla tabanına güvenerek, tabanı da artık daralan bir taban ama hala yüzde otuz beş kırkı halkın Trump'ın haklı olduğunu düşünüyor. yüzde elli beşi altmışı Trump'ın haksız olduğunu düşünüyor. Fakat Trump bütünüyle tabanına oynayarak ve iki bin yirmi seçimlerinde sınır güvenliğini ana konulardan bir tanesi haline getirerek bu hükümeti kapatma konusunun kendisine siyasi bir getirisi olduğunu düşünüyor. Entelektüeller, sol kesim, Bürokrasi tabii ki çok eleştiriyor Trump'ı ama Trump'a oy verenler zaten bürokratlar, sol kesim veya entelektüeller değil. Trump'ın tabanı sonuçta Washington'daki dinamiklerden zaten hoşlanmayan, Washington'ı bir bataklık olarak kabul eden ve bu bataklığın kurutulması gerektiğini, bu devletin küçültülmesi gerektiğini, devletin asıl işinin askeriye ve polisiye işler olduğunu, dolayısıyla güvenlik işleri dışında zaten devletin çok fazla bir meşruiyeti olmadığını düşünen anti devlet bir söylemi var Trump'ın. Dolayısıyla Trump o yüzden kendisine karşı bir derin devletten bahsediyor hep. Yani onun gözünde bürokrasi, kongre, basın, kendisini alaşağı etmek isteyen kurumlar, onlara karşı tabanına dayanarak bu hükümeti kapatma işini devam ettiriyor. Ve Amerikan demokrasisi bundan son derece negatif bir şekilde etkileniyor diyebiliriz. Dediğim gibi bütün dünyanın gözünde işlemeyen bir sistem haline geldi. Amerika'nın dış politikadaki inandırıcılığı dışında iç politikasında da bir kaos ve bir paralizasyon yaşanıyor. Yani sonuçta yürümeyen bir sistem imajı yaratıyor bu.
Evet, biz de burada Transatlantik'te e, Trump bu gerçekten Amerikan tarihinin en eksantrik dönemlerinden birisine adım adım burada tanıklık ediyoruz. Bakalım daha neler göreceğiz. Bakalım Trump bize daha neler gösterecek diyelim. Burada noktayı koyalım. Ömer, çok teşekkürler. Transatlantik'i burada noktalıyoruz. Ömer Taşpınar'a çok teşekkürler. İzleyicilerimize de izledikleri için teşekkür ediyoruz. Haftaya tekrar buluşmak üzere.